Bizler burada bu yoğunlukta bu çalışmayı diriliklerle dinlerken an sırrı olan ilmimizde de her planete kayıt yapmak.
Oldu. On bir buçuk var. Yarın on iki kırk beş var.
Bugüne kadar dünyanın sırrı,
Problem olmaz mı? İstersen şey alayım, on iki Cuma'ya alayım.
değerliler, dünyanın sırrı dedim. Evet, dünyanın sırrı buydu. Türevleri kodladık, yoğunluğu artırdık ve murat ettiğimiz her şeyi yaptık. Dünyanın sırrı budur. Hepinizden beklenen de bilgiyi hak etmenizdir. Önemli bir Türkiye çalışmasında düzeni kodlarken herkesin tohumlarını kayda almasında bekliyoruz. Hepiniz daha yüksek ilim olun ve çok daha yüksek ışıkla kodlanın. Düne çok büyük bir görev taşıttık ama dünün ötesi dünlere de kodlandık. Düzeni kurduk canlarım. Elleriniz Allah'ın elidir, yolunuz kulluktur ve şavkınız işra, işrahmi, işrahmi kalemidir. Bunun sonrasında temizlik var. İşte o temizliği de yaptık canlarım. Eğer dünyaya görevliysek bunu başarabilmeliydik. Birimiz bir tek olduk, hepimiz olduk ama birimiz hepimiz değiliz. Hepimiz tekiz ve biriz. Dünyanın sırrı budur analar. Allah'ın tahtı budur, yaşam budur ve kürsi saha budur. Sizden dileğimiz dünyanın ruhunda her şeyi hak edip var etme imkanının bulunduğunu bilmenizdir. Hepiniz o ruhu hak ettiğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir iş yoktur, başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Bunları artık anlayın. Dünya dediğiniz planet böylesi bir ilim kaydıdır. Ve deyin ki ben oldum. Ve deyin ki bir birlik ilminde hakikiyetimle her şeyi yarattım. Ve hak edip deyin. Dünyanın sırrı budur. Sizden dileğimiz tüm insanlığı hak edin ve insanlıkla ilgili çalışmalar yapın. Yapacağınız çalışmalarda bire hizmetçilik olsun ve tüm insanlığı kodlayarak yaratın. Barışı hak edin, barışı kodlayın. Ama savaşın ilmini diriliklere dilletin ki her şeyin ilminden öte bir ilim mutlak kurulları kodlayabilsin. Canlarım, yaşamları yaratan ilimdir. Ama siz o ilmi kodlayarak yarattırırsınız. Unutmayın. Yaşamları yaratan ilim Allah'ın ilmidir. Ama siz ilmin halikisiniz ve yarattıransınız. Unutmayın. Yine unutmayın ki yaşamları kodlayarak yaratırsınız. Ve kodladıklarınız kelamınızdır, haliki hak olan diriliğinizdir ve ilminizdir. Size dava açar, derim ki hani nerede yolun, nerede yaşamın, nerede hakikiyetin, hani nerede insanlığın? Ve süper insanlık realitesi olarak şunu söylerim. Kendini bul.
Kendine hak et, kendine, kendi yüreğine in. Kendinle dillen. Sen seni ilimle bil, kendindeki o ilmi kodla ve tohum ol. Sen tüm insanlık için tohum ol ki insan saltanatın diriliğiyle senleşsin. Hadi geç ama hak edip geç. Kendini hak et, kendinde, kendi yüceliğinde düzen ol ve dünya planetine imparator olup insan ol. Senden beklentim budur. Hasatını yap ama yaptığın hasatta haşr-ı kaha ol. Hakkın kapısını kodla ve o kapı ol. Önce dünyalı ol. Senden dileğim budur. Önce dünyalı ol ki bütüne hizmetçilik yapabilirsin. Yok ben dünyaya indim ama dünyayı hakikiyetimle dinleyemem diyorsan sen dünyalı değilsin. Sen yaşama inmedin. Sen kelamı kodlayamadın. Kontrol kuramadın. Ortak kapıların hiçbirisinde yoksun. Senden dileğim kalemi hak et, hak ol ve hakikiyetinle yaşamları yarat. Senden dileğim budur. Yarat ve yaşat. Ama savaşın bir suyu olan ilim savaşı olsun. Hani deriz ya, kendinle, kendi yüceliğinle tohumları kodladığında barışla kodla. Hani kendinle, kendi yoğunluğunla ilme vardığında barışın sahasında kelam ol. İnsanlık için çalış. Sonra savaşın sahasında sevgiyi hak et. Sonra iblislerin ilminden öteye var, insanlar ve her şeyi hak et. Daha, daha ne diyeyim ben insana? Ayrılık bitsin canlılar. Yürüyen dünyada kontrol kuramazsanız siz size varamadığınızdandır. Yolu kodlayamadınızsa ağırı hafifletemediğinizdendir. Özellikle dünyayı hak etmeyenler bunları yapamazlar. Peki dünyayı hak etmek için ne olmalı? Aton olmalıyız. Haton olmalıyız. Sır olan ilimde mutlak olarak amon olmalıyız. Ölüler diyarında öz görevi hak edip dizi dizi yaşamları kayda, kayda almalıyız. Çer, e, çer, e, çerilik yapmaya gerek yok canlarım. Sevgiyle çalışın. Siz sizi sevin. İlimle dinlenin. Eğer yolunuzda kalem yoksa kelamı hak etmediğiniz içindir. Sevgiyi hak etmediğiniz içindir. Sevmek, sevgiyi kodlayabilmeyi sağlar. Ama ben herkesi sevmem derseniz kontrol dışısınız ve kimse sizi hak edemez canlarım. Ete girmenin ellere ilim olmak olmadığını da bilin. Ete girmek ekmek olmaktır. Ekmekse insanlık ilmidir. Bunları artık bilin.
Ayrılığı ayrılar gözetir. Siz ayrılık gözetmeyin. Ağırı hafi, hak teklikle hafifletiriz ama ağırda hak olmaya çalışan hafif de olamaz ki. Yaşamı kontrol etmeye çalışan kodları, kodları kontrol ettiğinde kendini kodlar ve kontrol kurar. Ama ama sabah kapılarını açmalıdır ki o kapılar açılmadıkça yaşamları kontrol etme imkanı yoktur. Öz gerçeklik budur canlarım. Sevgililer, sabah erken saatlerde uyanın. Kalkın. Açın kapılarınızı, camlarınızı açın. Barışı sağlayın. Bilişin kaydındaki o yer yüzünün kültü olan ilmi sayfalayın. Hadi çalışın. O saatteki çalışmalarınız size evrenlerin siyahlığındaki kelamı kodlayabilir, kodlattırabilir. Daha önemlisi bereket mi diliyorsunuz? Yarınlar sessizliğe iner ve yolunuz kontrol kurar. Bereketli dürümleriniz oluşur.